Merhaba arkadaşlar, Çemberde uzunluk videosuyla karşınızdayım. Kirişin özellikleri, şimdi çemberde açıda bir kısım özelliklerini görmüştük kirişin. Geriye kalanlarını burada göreceğiz. Mesela birincisi, bir çemberin içine çizilebilecek en uzun kiriş çaptır. Yani çember içerisine çaptan daha uzun bir kiriş çizmemiz mümkün değil. Yani şuradan A noktasından geçen en uzun kiriş dersem neyi çizeriz? A noktasından geçen çapı çizeriz. <clears throat> Bir kiriş merkeze ne kadar yakınsa o kadar büyüktür. Merkezden uzaklaşan kiriş küçülür, merkeze yaklaşan kiriş büyür. Mesela şu örnekte buradaki şeklimizde olduğu gibi OK küçük OL demek ne demek? AB merkeze daha yakın demek. OK'nın küçük olması demek merkeze yakın olması demektir. OK küçük OL ise diyoruz, AB kirişi büyüktür CD'den. Merkeze uzaklığı küçük olan kiriş, merkeze uzaklığı büyük olan kirişten daha büyüktür. Evet, örneğimize bakalım. Örnek diyelim şuna. AB ve CD kirişleri verilmiş. X artı 2, 2x eksi 3. O merkezli çemberin çapı 21 santim. Ve OK küçük OL ise. Yine OK OL'den küçük. O noktası şurası tabii ki. OK'nın OL'den küçük olması demek ne demektir? CD kirişi büyüktür OL kirişi olacaktır. İse x'in alacağı kaç tane tam sayı değer vardır? CD kirişi burada 2x eksi 3 büyüktür diyorum x artı 2'den. X buraya geldi. X büyüktür. 3'ü diğer tarafa attık. 5'ten. Eşitsizliğimizin üst sınırını bulduk. Alt sınırını bulduk. X büyüktür 5'ten. Şimdi bir de çapı kullanacağız tabii ki. Ne dedik? Merkez içerisinde çaptan daha büyük bir kiriş çizilemez. O halde burada büyük olan CD kirişi çapa yakındır, çapa eşittir ya da çaptan küçüktür. Şöyle diyeceğiz. CD küçüktür, eşittir 21. CD neydi? 2x eksi 3 küçüktür, eşittir 21. Buradan 2x küçük eşittir 24 yapar. X küçüktür eşittir 12. Üst kısmını da bulduk. Yani x 5'ten büyük, 12'den de küçük eşit bir değer alırmış. Kaç tane tam sayı değer vardır diyordu. Ne yaparız? 12 eksi 5 tane, yani 7 tane tam sayı değer vardır diyebiliriz. X'in alabileceği. İkinci özelliğimiz, uzaklıklar birbirine eşitse ya da kirişler birbirine eşitse ikisi de birbirini sağlar. Eğer OK eşit OL ise diyoruz, AB kirişi eşittir CD kirişine. Yani kirişin merkezi olan, kirişlerin merkezleri olan uzaklıkları birbirine eşit ise kirişler birbirine eşittir. Bu var ise bu da vardır. Çift gerektirme dediğimiz durum.
Üçüncü özelliğimiz O merkezli çemberde P noktasından geçen en uzun kiriş ve P'den geçen en kısa kiriş. En uzun kiriş için çok düşünmeye gerek yok. Ne demiştik? En uzun kiriş çaptır. P noktasından geçen en uzun kiriş diyorsa P'den geçen çaptır. Yani şuraya çaptır diyelim. P'den geçen en uzun kiriş işte böyle. O ile P'yi birleştiren çaptır. Şuna A, B diyelim. Peki P noktasından geçen en kısa kiriş deyince ne yapacağım? P noktasından geçen en kısa kiriş P'yi orta nokta kabul eden kiriştir diyeceğiz. Bu kadar. Şuna da CD diyelim. P noktasından geçen kiriş P'yi orta nokta kabul eden CD kirişidir. Daha önceki konumuzda yani çemberde açıda öğrendiğimiz neydi? Merkezden kirişin orta noktasına çizilen doğru diktir ya da merkezden kirişe çizilen dikme kirişi iki eşit parçaya böler. Evet, sorularımızdan birincisi O merkezli çemberin çapı 10 santim, OA 2 santim ise A'dan geçen en kısa kiriş. Ne dedik? Bir noktadan geçen en kısa kiriş o noktayı orta nokta kabul eden kiriştir. Şuna x diyeyim, bu da x olsun. Yani aradığım en kısa kiriş uzunluğu 2x kadar. Şurada bir bilgi var. Çemberin çapı 10 santimmiş. Yani yarıçapı 5 santimdir. Şunu çizdik. Burası 5. Az önce ne demiştik? Merkezden kirişin orta noktasına çizilen doğru diktir. Ya da merkezden kirişe çizilen dikme kirişi ikiye böler. Her ikisi de doğru. Şurada ne oluştu? Bakın bir Pisagor oluştu. X'in karesi artı 2'nin karesi eşittir diyeceğim 5'in karesine. Buradan x kare eşittir 25 eksi 4, x eşittir kök 21. Ben ne istiyordum? 2x istiyordum. Yani A'dan geçen en kısa kiriş 2 kök 21'dir. İkinci sorumuza bakalım. AB kirişi 9 santim, CD kirişi 12 santimmiş. AB ve CD kirişlerinin toplamı da 180 dereceymiş. Evet, güzel bir soru. Ne istiyoruz? Buna göre çap nedir diyelim. Evet, bu verilenlere göre çap nedir? Şimdi yine çemberde açıdan öğrendiğimiz bir bilgi vardı. Neydi o da? Eşit kirişler arkalarında eşit derecede yay bölerler. Yani ben şu açıya, yani şu AB kirişinin gördüğü yaya, bu açıya alfa dersem, CD'nin açısına da beta diyeyim. Şimdi şu alfayı istediğim yere taşırım. Diyelim ki 30 derece, 40 derece. İstediğim yerden 40 derecelik yay alabilirim. Nereye taşıyacağım? Şurada D'nin ucuna taşıyayım.
D'nin ucuna getirdim. AB kirişini taşıdım. Kirişin arkasında kalan yay yine aynı olacak. Alfa ise burası da alfadır. Şunu da şöyle çizdim. Şimdi alfa ile beta'nın toplamı neydi? 180. Demek ki şu çizmiş olduğum çap olacak değil mi? 180 burada, 180 diğer tarafta. Çapı gören çevre açı diktir. 9, 12 ne üçgeni var? Evet, 15. Yani çap ne kadarmış? 15 birimmiş. Evet, bir sonraki örneğimiz O merkezli çemberin yarıçapının ne olduğunu bulmamızı istiyor. Yine ne olmuş? Bakın merkezden kirişe bir dik çizilmiş. Ne demiştik? Kirişe çizilen dikme kirişi iki eşit parçaya böler. 9'a 9. Şu parçaya da x diyelim. Bakın OC benim yarıçapım değil mi? Merkezden çemberin üzerine x artı 3. OA'yı çizsem burası da x artı 3 olmaz mı? Evet. Bakın şurada bir dik üçgen çıktı. X'in karesi artı 9'un karesi eşittir x artı 3'ün karesine. <clears throat> Şimdi dik kenarında 9 olan bildiğimiz özel üçgen var mı? Evet var. 3, 4, 5'in 3. katı 9, 12, 15 üçgeni var değil mi? Yani şurada x yerine 12 yazdığımda buraya 15'i veriyor mu? X yerine 12 yazınca evet veriyor. Demek ki x dediğim 12'ymiş. Yani yarıçapımız x artı 3, r eşittir x artı 3'tü. R eşittir buradan 15 olur. Evet, bir örnek daha. ABCD bir kare. Kare zaten şunlar da yarıçap belli. C merkezli çeyrek çember verilmiş. Buna göre x'in kaç birim olduğunu soruyor. Ne yapacağız arkadaşlar? Bakın yarıçap bilgisini çok kullanacağız. Merkezden çemberin hangi noktasına çizerseniz çizin hepsi de ne olacak? Yarıçap olacak. Yani E ile C'yi birleştirsem yarıçap. Şimdi yarıçap şuradan belli mi? 25 ise 25, burası da 25. E noktasından geçen şu paralel dik doğru. Bu x ise burası da x, 20 ise 20. Neden? Burada bir dikdörtgen var çünkü. 20, 25 hemen tanıdık. Özel bir üçgenin kenarları 15, 20, 25 üçgeni. Bir kenarımız kaç birimdi? 25. 15 artı x eşittir 25 ise x eşittir 10'dur diyeceğiz. Evet, kirişler dörtgeni ve teğetler dörtgenini tanıyalım şimdi. Kirişler dörtgeni adı üstünde. Dört kenarı da kiriş olan dörtgen. Teğetler dörtgeni dört kenarı da teğet olan dörtgendir. Şimdi kirişler dörtgeninin özelliği ve teğetler dörtgeninin özelliği ayrı ayrı iki durum var karşımızda. Kirişler dörtgen için bakalım öncelikle. Bakın şurada DA ve AB kirişleri arasında kalan A açısı. A açısının görmüş olduğu şu yay, çemberde gördüğü yay ne kadardır? 2A kadardır. C'nin görmüş olduğu, bakın birinin bittiği yerden diğeri başlıyor. C'nin görmüş olduğu yine D ile B arasında burası, bu da ne kadar? 2C.
2A ile 2C'yi topladığımda çemberin çevresini yani 360 dereceyi verir. Her tarafı 2'ye bölersem A artı C eşittir 180. Evet, işte kirişler dörtgeni bilgisine ulaştık. Kirişler dörtgenin özelliği şudur. Karşılıklı açılar toplamı. Yani A ile C'nin toplamı eşittir D ile B'nin toplamına. O da eşittir 180'e. Evet, kirişler dörtgeni için bileceğimiz şey bu. Teğetler dörtgeninde durum nedir? Teğetler dörtgeninde daha önceden öğrendiğimiz hani şu ortak teğetlerin birbirine eşitliği, tamamen bununla ilgili bu özelliğimizde şunlar birbirine eşit, bunlar da birbirine eşit. Dolayısıyla ne oldu bakın? Bütün parçalardan karşılıklı iki kenarda var. Yine aynı şekilde bütün parçalardan var. Yani teğetler dörtgeni için yazacağımız özellik şu. Karşılıklı kenarlar toplamı birbirine eşit. A ile C'nin toplamı eşittir B ile D'nin toplamı. Teğetler dörtgeni özelliği de bu. Evet, bir tane teğetler dörtgeni sorusu var. Hemen şurada şu bilgimizi buraya 3 dersem burası 3. Bu 9 ise burası da 9. E, F, K ve L noktaları teğet. Bunun ayrıca söylemesine gerek yok. Çünkü zaten teğetler dörtgeni. O halde L ile F'yi birleştirdiğimde, bakın L, F'yi birleştirdiğimde burada ne oluşturdum? Bir dik yamuk oluşturduk değil mi? Bundan sonrasını tamamen dik yamuktan çözebiliriz. Şimdi şu çizmiş olduğum doğru zaten neyi veriyor? Çapı veriyor. Yani şuna R dersem burası da R kadar. Bir dik yamukta ne yapardık? Şunu şöyle çizelim. Burası 3, burası 6. Bu nedir? 12 mi? Bakın 6, 12. Şimdi yine işlem yapabiliriz. Şurada hangi dik üçgenden bahsediyorum? Bir tarayayım, görelim. Şu. Bu dik üçgende Pisagor yazmak için ne yapmam lazım? 6'nın karesi artı 2R'nin karesi eşittir 12'nin karesine. Ama burada bakın dik kenar 1, hipotenüs 2. Hemen neyi hatırlattı bize? 30, 60, 90 üçgenini. Demek ki şu açı 30, 6'yı gören diğer dar açımda 60'mış. O halde bu 6 ise 30'un karşısındaki 6 ise 60'ın karşısındaki yani 2R dediğim ne olacak? 6 kök 3 olacak. Bizden yarıçapı istiyordu. O halde R eşittir 3 kök 3. 6 kök 3 çapı olur. 3 kök 3 de yarıçap. Bir diğer örneğe bakalım. Yine bir kirişler dörtgeni var karşımızda. ABC bir üçgen bir kere.
ABC üçgeninden bakın şu içeride kalan kısım ABED bir kirişler dörtgeni. Kirişler dörtgenin özelliği nedir demiştik? Karşılıklı açılar toplamı 180. Yani bu açı 80 ise bunun tam karşısındaki 100'dür. 60 buraya 120 kalır. İşimize yaramayacak ama bir görelim yine. Kuralı öğrenmiş olalım. 120 ise 180'e tamamlayan bu açıda 60. Bakın zaten 100 ise buraya ne kaldı? 80. Şimdi artık sadece şu üçgenin içinden iç açılar toplamından 60 ile 80'i topladım. 140. X'e ne kaldı? 40. Evet, bir örnek daha. Daha önce sınavda çıkmış iki tane soru. Biri 2017 YGS, diğeri 2016 LYS sorusu. Evet, şu soruda genelde yapılan hata. Bu arada önce bir soruyu bir okuyalım tabii ki. Önce soruyu anlayalım. OAEF bir dikdörtgenmiş, ABCD bir kareymiş. Yani OAEF kare değil, dikdörtgen. Sadece karşılıklı kenarlar eşit. Ama ABCD kare olduğu için şuralara da 2, 2, 2 yazabiliriz. Evet, burada yapılan hata ne? OB çap, yarıçap değil. Neden? Çünkü bakın şurada B ile çember arasında böyle minicik de olsa bir mesafe var, bir fark var. Neresi o zaman çember, yarıçap? Tam kesin çember üzerinde olduğundan emin olduğum noktalar işte mesela şu yarıçap, OE yarıçap. Ya da O ile C'yi birleştirsem işte bu da yarıçap. Ve işte yarıçapı bulacağım yerde tam olarak burası. Yine yeşille tarayayım şurayı. Bakın şuradaki üçgeni görüyor muyuz? Evet. Dik kenarlarından birinde 9 var. Burada 9 var. Burada 2 var. Hemen Pisagor'umuzu yazalım o halde. 9'un karesi artı 2'nin karesi eşittir R'nin karesine. OC de burada R'dir. Şöyle yapayım. 81 artı 4 R kare ise R eşitmiş neye? Kök 85'e. Bitti mi sorumuz? Bitmedi. Yarıçap istemiyor. Bizden ne istiyor? Bakın şuradaki ED. Yani dikdörtgenin kenarının bir parçasını istiyor. Şimdi şunu yazalım o halde. Burası kök 85. Buna da K diyeyim. X, birazdan X'i bulmak için K'dan 2'yi çıkartırız. Bir Pisagor'u da burada yapacağım. K'nın karesi artı 7'nin karesi eşittir kök 85'in karesi yani 85. Buradan K kare eşittir 85 eksi 49. K kare eşittir ne yapıyor? 36 mı yapıyor? K dediğimiz yani şu kenar kaç birimmiş? 6 birim. Burası 6 birim. Aşağıda 2 varsa yukarıya yani x'e ne kaldı? 4. X eşittir 4'tür diyeceğiz.
Bir sonraki sorumuz 2016 LYS sorusu. Yine iki tane yarım daire var. AB ve EC çaplı yarım daireler birbirine teğet. Yarım çemberler birbirine teğet. Hangi noktada? Şu noktada. Şimdi iki tane teğet çember varsa hemen merkezleri birleştiririz. Birleştirdik. Nereden geçti? Teğet noktasından geçti. Bunun yarıçapı 20'ye 20. Burası 20. Şu x'i 2'ye bölelim. X bölü 2 demeyeyim. A, A diyeyim. Burası da A olsun. Şuradaki dik üçgeni gördük mü? Bakın yine burada bir dik üçgen çıktı. Dik üçgenin olduğu yerde de Pisagor vardır demiştik daha önce de. 20'nin karesi artı A artı 12'nin karesi eşittir A artı 20'nin karesine. Açalım. Büyük gözüküyor sayılar ama basit bir işlem. <clears throat> A kare artı 24A artı 144 eşittir A kare artı 24 değil 40A artı 400. Şu 400'ler karşılıklı gitsin. A kareler de gitsin. Ne kaldı geriye? 40A var, 24. 24'ü geçirdim diğer tarafa. 144 eşittir 16A. Her tarafı 16'ya bölsem. Buradan A eşittir. Ne yapar? 9, 54. Evet. A eşittir 9'muş. Ben ne istiyordum? Şuradan bakın. 2A istiyoruz. X arıyoruz. X de eşittir 18'dir diyeceğiz. Evet. Çember için önemli bir başlık. Kuvvetler, iç kuvvet ve dış kuvvet. İki tane kiriş içeride bir noktada kesişirse, E noktasında kesiştiğinde oluşan durum iç kuvvet durumudur. İki kiriş dışarıda bir noktada kesişirse bu defa oluşan durum dış kuvvet durumudur. Şimdi iç kuvvet dediğimiz şurada <clears throat> yine bu formüllerin çıkış noktası benzerliktir. Ama şimdi oradan çıkış noktasını anlatmayacağım. Sadece formülümüzün ne olduğunu anlatacağım. E noktasında iki parçaya bölünen her iki kiriş için yapacağımız şey şu. Bölünen parçaların çarpımları birbirlerine eşittir diyeceğim. Yani A ile B'nin çarpımı eşittir C çarpı D'ye. Bu kadar. Evet, yine bir en kısa kiriş sorusu. C noktası AB kirişi üzerindedir. AC 3, BC 9 santimmiş. C'den geçen en kısa kiriş nedir diyor. Şimdi bir noktadan geçen en kısa kiriş nedir demiştik. O noktayı orta nokta kabul eden kiriş. Biraz dengesiz oldu ama. Şuna x dersem x. Aradığım şey x değil bakın. Aradığım şey 2x. Kiriş deyince ne anlayacağım? İki ucu da çember üzerinde olan doğru parçasını anlayacağım. Şimdi hemen buradan x'i bulup ışıklarda da varsa hop diye x'i işaretlemek yok. Ne aradığıma dikkat edeceğim. C'den geçen en kısa kirişi arıyorum. Yani 2x'in tamamını.
Ne yapacağız? Şu noktada kuvvet alalım. Hani bir önceki soruda nasıl çözmüştük? Dik üçgen yoluyla çözmüştük. İşte merkezden kirişe çizilen dikme kirişi ikiye böler. O kuralı kullanmıştık. Burada hiç onlara gerek kalmadan sadece iç kuvvetle çok daha kolay çözebileceğiz soruyu. X çarpı x. <clears throat> Ne demiştik? Bölünen parçaların çarpımları birbirine eşit. Neye? 3 çarpı 9'a eşit. Buradan x kare 3 çarpı 9 ise x eşittir 3 kök 3. Biz neyi arıyorduk? 2x arıyorduk. O halde 6 kök 3'tür aradığımız kirişin uzunluğu. Evet. Dış kuvvet. Dış kuvvette ne dedik? İki tane kiriş çemberin dışında kesiştiğinde dış kuvvet uygulanır. E noktasından çembere kadar olan kısım A çarpı E noktasından kirişin tamamı. Yani A artı B. Eşittir diyeceğim. Yine E noktasından çembere kadar olan kısım C çarpı E noktasından kirişin tamamı C artı D. Birbirine eşittir. Şimdi dış kuvvet bir de şöyle oluşabilir. Bir teğet, bir kiriş. Dışarıya çıkan bir kiriş, bir de teğet. Bu ikisinin kesiştiği noktadan D noktasından kuvvet alabiliriz. Nasıl yapacağım onu da? Teğetin karesi A'nın karesi eşittir diyeceğim. B çarpı B artı C. B çarpı B artı C. Evet, şimdi kuvvetle ilgili birkaç tane soru çözelim. <clears throat> Örnek: iki çember A noktasında teğet. Şurada. Evet. ED 4 santim, DC 2 santim, AB X nedir demiş. Evet, şimdi bakın sadece küçük çember için düşünelim öncelikle. Bakın A ve D noktaları şu iki tane teğetin çembere teğet olduğu noktalar. Bu iki teğet B noktasında kesişmiş. Burası X, buna da ben A dersem. Diğer teğet de 2 artı A olmaz mı? Evet, olur. Şimdi ne yapacağım? Bakın artık küçük çemberle işim bitti. Küçük çemberin işi buydu. Küçük çember bize şu ikisinin eşit olduğunu gösterdi. Küçük çemberle işimiz kalmadı. Şimdi küçüğü yok sayarak sadece büyük çember için bakalım. Ne demiştik? Teğetin karesi yani 2 artı A'nın karesi eşittir. Çembere kadar olan kısım A çarpı kirişin tamamı. Yani A artı 6. Hemen açalım ifadeleri. 4 artı 4A artı A kare eşittir A kare artı 6A. A kareler yok ettik. 4A bu tarafa geldi. 2A eşittir 4 oldu. A eşittir 2'ymiş. Ne arıyorduk? Hemen bakalım. X dediğim ne? 2 artı A yani X eşittir 4'müş.
Bir sonraki sorumuz hem iç kuvvet hem dış kuvvet, ikisi bir arada. Bakalım T noktasında teğet AT doğrusu çembere T noktasında teğetmiş. Teğetin uzunluğu A'ya kadar x. Burada nereden başlayalım? Bakın iç kuvvetten başlamak en mantıklısı. Neden? En çok bilinen neredeyse soru çözmeye oradan başlamak lazım. İç kuvveti uygulamak için ne yapacağım ben? 2 çarpı CD eşittir 6 çarpı 3 diyeceğim değil mi? 2 çarpı CD eşittir 6 çarpı 3. Şu 2 ile 6'yı bir sadeleştirsem buradan CD ne çıkar? CD eşittir 9 çıkar. Yazdık. Şimdi artık iç kuvvetli işimiz bitti. Ne yapacağım? X için dış kuvvet. X'in karesi, teğetin karesi neye eşitti? Bakın çembere kadar olan kısım 7 çarpı bunun tamamı. 7 artı 11 ne yapar o da? 18 mi yapar? Evet. X kare eşittir 7 çarpı 7 artı 11 yani x çarpı 18. Her tarafın karekökünü alırsam x eşittir 18, bunu 9 çarpı 2 olarak yazarsam sadece 9 dışarıya çıkar. 3 geriye kalanlar çarpım olarak içeride kalırlar. X eşittir neymiş? 3 kök 14'müş. Evet, iki çemberim de hangi kaç durumda olabilir? Bir kesişebilir, kesişmeyebilir ya da teğet olabilir. 3 durum var aslında. Kesişmeyen çemberlere ayrık çemberler deriz. İşte teğet çemberler, bildiğimiz teğetlik bir noktada birbirine değip geçme durumu. Bu içeriden olabilir, dışarıdan da olabilir. Önce teğetlik durumunu inceleyip sonra oradan ayrıklık durumuna geçelim. Çünkü formüller arasında bir bağ var. Şimdi eğer iki çember dıştan teğetse merkezleri birleştiririz. Merkezleri birleştirdiğim bu doğru teğet noktasından geçer. Bu durum da bana şunu verir. O1 O2 arasındaki uzaklık R1 artı R2 kadardır. Eğer bu iki çember içten teğetse, bakın şurası R2, şunun tamamı R1. Neyi arıyorum? O1 O2 arasındaki uzaklığı arıyorum. O1 O2 arasındaki uzaklık bu defa ne olacak? Büyük çemberin yarıçapından küçüğün farkı olacak. Yani R1 eksi R2. Şimdi ayrıklık durumu şu iki durumun, yani bu iki durumdaki çemberin birbirinden ayrılma durumu aslında. Dıştan ayrık iki çember için O1 O2 ile ilgili bilebileceğim tek şey şu. O1 O2 arasındaki mesafe büyüktür diyorum. Şuradaki durumdan, yani R1 artı R2'den. Zaten bakın görünüyor değil mi? R1 R2, şurada da x gibi bir sayım var mesela. O1 O2 arasındaki uzaklık R1 artı R2'den ne kadar fazla? Şu ikisi arasındaki mesafe yani x kadar fazla diyeceğim.
İçten teğetlik durumunu içeriye doğru bozduğumda, yani şu küçük çemberi içeriye doğru, merkeze doğru yaklaştırdığımda ne olmuş oluyor? Bakın merkezlerin birbirine yaklaşması demek şurada birbirine teğet olduğunda aldığı halden, yani R1 eksi R2'den daha küçük olması demek, öyle değil mi? O1 O2 arasındaki uzaklık diyorum küçüktür R1 eksi R2'den. Yani teğet olduğu halden daha küçüktür diyeceğiz. Kesişen çemberler, iki çember rastgele kesişebilir. Yani her zaman dik kesişme olur diye bir şey yok. Ya da dik kesişebilir. Rastgele kesişmişse eğer, bakın şurada oluşan şu üçgeni hemen şuraya bir çıkarayım. A, O1, O2. Şuradaki uzunluk R1 kadar, burası R2 kadar. Benim aradığım, ilgilendiğim yer neresi? Burası. O1, O2 arasındaki mesafe için. Şimdi herhangi bir üçgende diklik söylenmemiş. İkizkenar değil, eşkenar değil. Hiçbir özel bir durum yok. Hiçbir durum yoksa bir üçgende bir kenarı bulmak için ne yaparız? Üçgen eşitsizliğini uygularız, öyle değil mi? Yani O1, O2 arasındaki uzaklık R1 eksi R2'den büyüktür. R1 artı R2'den küçüktür diyeceğiz. Bu kadar. Merkez arasındaki uzaklık için söyleyeceğimiz bu. Dik kesişme durumunda peki, şimdi iki çember dik kesişiyor diyorsa eğer şunu anlayacağım. Kesişme noktasında yarıçaplar birbirine diktir. Bunu anlayacağım. Şuradan da olabilir bu. Yukarıdan olacak diye bir şart yok. Şuradan kesiştiler. Merkezler, yarıçaplar arasındaki açı 90 derece. Buna R1, buna da R2 diyelim. O1 O2'yi bulmak için ne yapacağım? Çok düşünmeye gerek yok değil mi? Dik üçgende bir kenarı bulmak için ne yaparım? R1 R2 biliniyorsa, yani dik kenarlar biliniyorsa hipotenüsü bulmak için ne yapacağım? Tabii ki de Pisagor uygulayacağım. O1 O2'nin karesi eşittir R1'in karesi artı R2'nin karesi diyeceğiz. Evet, sorumuza bakalım. O1 ve O2 merkezli çemberler dik kesişiyorlarmış. R1 12 birim, R2 9 birim, BC yani X ne kadardır diyor. Hemen dik kesişiyorsa şu kesişme noktasında merkezleri birleştirdik. Biraz kaydı. Tamam. Bu 12, burası da 9. Gördük mü hemen özel üçgeni? Bakın 9, 12. Ne üçgeni var burada? 9, 12, 15 üçgeni var. Evet, şimdi başka bir renk kalem alayım elime. O1, O2 arasındaki mesafe 15. Bakıyorum O1 merkezinin yarıçapı 12. Yani O1'den şu kısma kadar, C kısmına kadar olan kısım 12. 15'ten geriye ne kaldı? Şurada minicik bir kısım, bayağı minik oldu bu şekilde. Kaç birim var? 3 birim var. Bakıyorum şu O2 noktasından B'ye kadar olan kısım. O2'den B'ye olan kısım da O2 merkezinin yarıçapı değil mi? Yani 9. Tamamı 9 olacak. 3'ü buradaydı. X'e ne kaldı o halde? 6. X eşittir 6'dır diyeceğiz. Evet. Bugünlük bu kadar. Dairenin alanı videosunda görüşmek üzere.